Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa, tahmin, analiz ve yorum kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz rahatsızım. Sesim kötü gelebilir. Onun için hepinizden özür diliyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden ya da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp sayfamıza gidip takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Bugün YouTube'da vermeyeceğim iki maç tahminini oradan vereceğim. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz Telegram grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi de açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim iki maç tahminini siteden paylaşacağım. Maçların analizlerini sitede günün tahminleri bölümünde detaylı olarak yapıyorum. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Web sitemizdeki analizleri okursanız kendi kendinize analiz yapabilme ve maç yorumlayabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. 28 Temmuz 2021 Çarşamba iddaa, tahmin, analiz ve yorumlarıyla sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kombine ve kasa katlama kuponlarında kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Arkadaşlar kick-off time'da yani maçtan önce vereceğim maçların hepsini oynamak zorunda değilsiniz. Alt maçları gol olduğu zaman oranlar yeterince yüksek orana geliyor. Üst maçlarda dakikayı bekleyip 20. 25. dakika, 15. dakikada da oran yükseltmek istiyorsanız girebilirsiniz. Ya da ikili kombin yapabilirsiniz. Rolling yapabilirsiniz. Yani burada önemli olan oranın ne olduğu değil. Önemli olan maçın tutması arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirteyim. Bilgi olarak da size sunayım. Bu videoyu ilk defa veya abone olmadan izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın. Sonrasında kazanan bil ki sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı. Ve en son dün de gene de full çektik. Güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Biraz beğenilere lütfen asılalım.
Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa moralmen daha güçleniyoruz. Daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç vermeye çalışıyorum. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da moralim bozuluyor. Aynı şekilde devam edemiyorum. Konsantrasyonum düşüyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Kaç gündür full çekiyor. İzliyorum. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın yönetimini yapın. Riskinizi ayarlayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir teknik analiz ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler de olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde ettik, ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Bunları da önceki videolarımızda defalarca şahit olduğunuz gördünüz. Kaç günde full çekiyoruz, buna da şahitsiniz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını, analizin önemli olduğunu, ondan sonra oranın önemli olduğunu bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 17'de Norveç Divisyon 2 Grup 1'den Vålerenga ile Floya karşı karşıya geliyor. Vålerenga Lig'de 8. sırada bulunuyor. Oynadığı 8 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 18 gol atarken 18 golü kendi kalesinde gördü ve 11 puan toplamayı başardı. Vålerenga'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Brattvåg'la oynadı ve Brattvåg'a 5-0'lık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Vålerenga 2'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. 13. sıradaki Floya ise oynadığı 7 karşılaşmada 3 beraberlik 4 mağlubiyet aldı. 7 gol atarken 19 golü kendi kalesinde gördü ve 3 puan toplamayı başardı. Floya'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Halden'le oynadı ve Halden'le 1-1'lik bir skorla berabere kaldı. Floya'nın goller açısından oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim 1.5 üst, ikinci tercihim ilk yarı 0.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 18'de Şili Premier Ligi'nden Cobresal'le Melipilla karşı karşıya geliyor. Melipilla ligde 12. sırada yer alıyor. Oynadığı 12 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 16 gol atarken 17 golü kendi kalesinde gördü ve 15 puan toplamayı başardı. Melipilla'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Union La Calera ile oynadı. Union La Calera ile 3-3'lük bir skorla berabere kaldı. Goller açısından Melipilla'nın form durumunu değerlendirdiğimizde oynadığı son 5 karşılaşmanın 5'inde 1.5 üste tamamladı. 14. sıradaki Cobresal ise oynadığı 11 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 11 gol atarken 12 golü kendi kalesinde gördü ve 12 puan toplamayı başardı. Cobresal'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda O'Higgins'le oynadı ve O'Higgins'le 1-1'lik bir skorla berabere kaldı. Goller açısından Cobresal'ın son 5 karşılaşmasını değerlendirdiğimizde Cobresal son 5 karşılaşmanın 3'ünü 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim 3.5, ilk tercihim 3.5 alt, ikinci tercihim deplasman 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Norveç Divisyon 2 Grup 1'den Asker'le Flora karşı karşıya geliyor. Asker ligde 3. sırada yer alıyor. Oynadığı 8 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 20 gol atarken 9 golü kendi kalesinde gördü ve 16 puan toplamaya başardı. Asker'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Moss'la oynadı ve Moss'u deplasmanda 4-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Asker'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 5'inde 1.5 üstte tamamladı. 14. sıradaki Flora ise oynadığı 8 karşılaşmada 1 galibiyet, 7 mağlubiyet aldı. 4 gol atarken 22 golü kendi kalesinde gördü ve 1 puan toplamayı başardı. Flora'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son maçını kendi evinde Hot'la oynadı ve Hot'da 4-1'lik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Flora'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 5'inde 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 1.5 üst, ikinci tercihim ev 1 üst, üçüncü tercihim ilk yarı 0-5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, bugün 7 tane maç analizi çıkardım. 3 tanesini YouTube'dan verdim. 2 tanesini Telegram'dan vereceğim. Diğer 2 tanesini de web sitemizden paylaştım. Web sitemizi ve Telegram grubumuzu ziyaret etmeyi unutmayınız. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştım.
Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli, isterseniz kasa katlarma, isterseniz rolling olarak hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için ve benim emeğimin karşılığını alabilmem için Instagram, Twitter, Facebook ya da Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirseniz bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, birkaç gündür hem full çekiyoruz hem de kuponlarımız tutuyor. Oynayanları tebrik ederim. Ben de bu hafta kazandığım için bazen fazla basıyorum. Kaybedersem de zaten karımın bir kısmı gidecek. Kârdayım da oldukça da benim için bir sıkıntı yok. Şimdi nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak Golvar115.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla avantajlı bir şekilde bahis alabileceğinizi her videomda size belirtiyorum, söylüyorum. Diğer başka seçenekleri de var avantajlı. Bunlardan bazılarını sıralayacak, sayacak olursak kupon bozdurma seçeneği, oldukça rakiplerine göre yüksek oranlar ve oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü avantajlı lehinize olacak seçenekleri var. Şimdi de kuponumuza bakacak olursak her zamanki gibi ikili kombin yaptım. İlk tercihim CD Cobresal'la Deportes Melipilla arasında toplam gol 3.5 alt. 1.31 gibi oldukça bana göre cazip bir oranı var. Kombindeki ikinci karşılaşmam ise O'Higgins FC ile Curicó Unido arasında karşılaşmada Tim 2 yani takım 2 deplasman 1.5 alt. 1.42 gibi bir oranı var. İkisini çarptığımız zaman 1.86 gibi de 1.75'in üstünde oldukça cazip, mantıklı bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, aklınıza da yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Evet, her zaman söylüyorum. Bu işi zevk alarak, severek yaparsanız başarınızın zamanla arttığını göreceksiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen <coughs> kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Şans sizinle olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.